Arkadaşlar çok özür dilerim. Gece ne oldu hiçbir fikrim yok. Kamerayı açık bırakıp yattığım, yatacaktım. Sabah da bu videonun sadece uyuduğum zamanını alıp kesecektim. Bu videoya ekleyecektim ama gece <laughs> ne olduysa olmuş, video durmuş. Çok özür dilerim. Eğer öbür videomu izlediyseniz lütfen alttaki videoya gelin. Bunun başlığına da bunu yazdım. Lütfen, çok özür dilerim arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bir günüm birazcık garip geçiyor farkındayım ama en azından eğlenceli oldu. Hayır Limon, şu an seninle ilgilenemem. Kamerayı düşüreceksin yine. Aa, Limon kamerayı düşünüp duruyor. Harika. Abla. Çıkın. Abla. Bize kedi çiz. Çıkın çık. Evet. Bu video birazcık karmaşık oldu. Çok özür dilerim. Evet. Tamamdır. O zaman sandviçimin diğer kanalında yeme vakti. Arkadaşlar ben herhalde obez olacağım. Sandviçin geri kalanını yiyeceğim demiştim. Dayanamadım. Sosisliyi de bitirdim. Geriye sadece havucum kaldı. Ama artık akıllandım. O havucu hemen yemeyeceğim. Evet. Bugünlük videom bitti demek isterdim ama saat on ikiye hal on ikiye on iki pardon. <sighs> Çok heyecanlıyım. on iki buçuğa daha yarım saat var. Şu an saat tam on iki. Bu videoyu bitirmek istemiyorum çünkü başlıkta yazdığı gibi olmayacak. Ama ne yazık ki bitirmek zorundayım. Çünkü gerçekten süren bayağı bir doldu. Görüşürüz. Barbie'lerle kalın, mutlu kalın.